Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kelebek figürünün yapımını anlatacağım. Modelimize 5 zincir çekerek başlıyoruz. Başına ipimi dolamadan ilk yaptığım zincire batıyorum ve bir halka oluşturuyorum. 2 zincir çekiyorum. Başını bir kere doladım. Halkamın içine batıyorum ve ikili trabzan yapıyorum. Başına ipimi doladım ve ikili trabzan yapıyorum. 2 zincir çekiyorum. Başına ipimi dolamadan halkama batıp kanadımı kapatıyorum. 4 zincir çekiyorum. Başını 2 kere doluyorum. Halkama batıp üçlü trabzan yapıyorum. 2 kere başını doladım ve üçlü trabzan yaptım. 2 kere başını doluyorum. Üçlü trabzan yaptım. 3 zincir çekiyorum. Halkama batıyorum. Kanadımı kapattım. 4 zincir çekiyorum. Başını 2 kere doladım. Halkama battım. Üçlü trabzanımı yapıyorum. 2 kere başına doladım. Halkama battım. İlmeklerimi ikişer ikişer çekerek üçlü trabzanımı yapıyorum. 2 kere doladım başına ve üçlü trabzanımı yaptım. 3 tane zincir çekiyorum. Halkama batıp kanadımı kapatıyorum. 2 zincir çekiyorum. Başını bir kere doladım. İkili trabzan yaptım. Başını bir kere doladım. İkili trabzan yaptım. 2 tane zincir çekiyorum. Kelebeğimizin kanadını kapatıyorum. 2 zincir çekip ipimi kopartıyorum.
Antenini yapmak için sarı ipime geçiyorum. 10 tane zincir çekeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. İpimi kopartıyorum. Uçlarını biraz kısaltıyorum. İpimi tekrardan aldım. Bir zincir çektim. İlmeğimi uzun bırakıyorum. Kelebeğin alt kanadından tığımı geçirip ilmeğimi ön tarafa alacağım. Kelebeğimi yukarıya döndürüyorum. İpim arka tarafta kaldı. Halkadan tığımı geçiriyorum. Arka taraftan ipimi alıp ön tarafa geçirip zincir yapar gibi tığımı tekrar kelebeğin üst kanadından geçirdim. İpimi arkadan tığıma doladım. Ön taraftan geçirdim. Antenimizi alıyoruz. Tekrar arka taraftan ipimi aldım. Orayı sabitledim. 3 zincir çekiyorum. İpimi arka tarafta sabitliyorum. Başına ip dolamadan bir zincir çekiyorum. 2 zincir çekiyorum ve ipimi sabitleyip kopartıyorum. Kelebeğimiz bu şekilde. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.